23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, güleriz, eğleniriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her bir yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ten armağan, yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.